Karıncalar böyle yuva yapıyorlar ya, bakın yaklaştır anne. Şuradan hemen böyle bir girişleri var. Yürüyorlar bakın. Altında taş maş var. O yerden yürüyorlar.
Yuva yapmamışlar ama buraya sadece, yani yuva yapmışlardır ama kendileri kazarak yapmamış, delikten girip çıkıyorlar bakalım. Hmm. Aa, flaş açabilseydik içine açıp bakabilir miydik dersin? Merak ettim.
Seyirciler bakamaz ama biz bakabiliyoruz.
Dur bakayım, flaş açıp geri döneyim bir saniye.
Arkadaşlar flaşı açamadık ama annem
Videoda flaş açılmıyormuş ama
ama annem çok yaklaştırırsa görebilirsiniz. Bakın şurası. Hemen şurası bakın.
otobüs mü altında?
Şurası.
Şimdi kaçıracağız bineceğimiz için.
Şurası. Oradan gidiyorlar.
Evet.
Çıkışları da harika. Bakın aşağıdan iniyorlar, yukarıdan tırmanarak çıkıyorlar.
Evet.
Ve karıncaların yuvalarına girmek için şifreleri varmış. Mesela atıyorum bir sıfır beş altı sekiz gibi.
<laughs> Şifreyle mi giriyorlarmış?
Onu karınca diliyle söylüyorlar ve giriyorlar.
Bir yuvaya farklı bir karınca kolonisinden bir karınca giremiyor, biliyor musun?
Evet.
Bu yuvaya sadece bu koloni girebiliyor.
Mesela kırmızı karınca buraya giremez.
Evet. Birbirlerini feromonlarından tanıyorlar ve sokmuyorlar içeri. Ya. Ama yuva yapmamışlar.
Ben eskiden karıncalardan çok korkuyordum.
Evet.
Hadi bir gel bakalım.
Sen onları rahat bırak, kendileri gelsinler.
<laughs>
Giriyorlar içeri. Ne oldu, rahatsız oldun?
Bu ne? El yapıyordum ben ilden.
<laughs> Manyak.
Robot dans yapıyor.
<laughs> Manyak.
Bak şöyle bir şey yapacağım.
Yap hadi yap.
Azıcık yapacağım ama yapabilirim.
Tamam azıcık. <laughs> Sonuncular hep aynı oldu. <laughs> Vallahi senin yüzünden otobüsü kaçıracağız ya.